Dur oraya gelen.
Geç hocam.
Bana bunu tuttun mu? Valla sen gel bunu şey yap.
Sen hele o oltayı bana ver.
Olta kolay ya.
Oltayı bana ver, sen kepçeyi al.
Gel ha.
Ya nasıl gelem şimdi gayı ayaklara.
Ah dur o zaman dur gelme ya.
Sen oltayı buna ver ha.
Başına şaşacağım ya.
Sami abi dikkat et.
Ne korkun? Şuraya git ne korkun? Yoruldu ama işte bu olta bırakmıyor ki.
Elden çek.
Hala çekilmez falan.
Kendine yaklaştır ha.
Kurban olasın. <laughs>
Yavaş.
Maşallah.
Falan.
Hele sen bir kendini sağlam al.
Ya sen bunu sonuna kadar açmışsın.
Ya sonuna kadar açmış mı uzanasın da.
Tam da uzanıp da gidecek daha çabuk.
Yok yok. Ben onu sıkmıştım.
Vallahi. Vay ana.
<laughs> Maşallah.
Uzat. Kalaman gevşet. Kral sen bunu tut. Hı, dur çekme. Dur çekme. Sami abi düşmesin. Hele bırak oltayı. Bırak. Oh, kaldır onu.
Ya çok şükür valla.
Ver orta, bir dakika.
Kaldır.